Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün otuz Ocak iki bin yirmi beş Perşembe, görüldüğü üzere saatler yirmi iki sıfır üç sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Gülermak olacak. Borsa İstanbul'un yeni aktörlerinden biri bilindiği üzere Gülermak Ağır Sanayi İnşaat ve Taahhüt Anonim Şirketi hissesi G L R M K bugünü pozitif geçirdi. yüz kırk iki lira yirmi kuruştan günlük bazda yüzde dört virgül elli altılık artışla günü tamamladı. Gülermak'ı bugün kim aldı, kim sattı, istatistiki verileri ne durumdaydı, yeni gelen bir kap bildirimi var mı? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme, değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle BIST yüzle başlayalım. Ardından Gülermak'a dönelim. BIST yüz endeksi kısmi pozitif bir günü geçirdi. yüzde sıfır virgül sıfır beşlik artışla on bin seksen iki puandan günü tamamladı. Aslına bakarsanız gün boyu neredeyse on bin yüz puanın üzerindeydi ama maalesef saat özellikle on yediden sonra gelen satışlarla on bin seksen ikiye kadar gevşedi ve günü de burada kapattı. Ee, BIST yüzde alım tarafında bugün ilk sırada Yapı Kredi vardı. dokuz yüz kırk üç buçuk milyon liralık alım ile. Onu Q N B takip etti üç yüz otuz üç mil-, üç yüz otuz üç buçuk milyon liralık alım ile. H S B C üç yüz on dokuz milyon, Gedik Yatırım iki yüz doksan dört buçuk milyon, Deniz Yatırım iki yüz elli yedi buçuk milyon ve diğer aracı kurumlarda sekiz yüz yetmiş üç buçuk milyon liralık alım yaptılar. Satış tarafında Tacirler Yatırım ilk sıradaydı. dört yüz seksen milyon liralık satışla. Bank of America'dan dört yüz altmış yedi milyonluk, Ünlü Menkul üzerinden üç yüz yetmiş üç buçuk milyon liralık, e, Halk Yatırım'dan iki yüz yirmi yedi buçuk milyon, İş Yatırım'dan iki yüz on bir buçuk milyon ve diğer aracı kurumlardan da bir milyar iki yüz altmış iki milyon liralık satış yapıldığını görüyoruz. Satış tarafı diğer kaleme ağır basmış. Alım tarafında diğer kalemiyle satış tarafı diğer kalemi arasında dört yüz milyon liralık takribi fark var. Bu da, e, pek çok farklı aracı kurumdan çıkılan malın dört yüz milyon liralık kısmının alım tarafında ilk beş aracı kuruma geçtiği anlamına gelir. Yani pozitif, kısmi pozitif bir A K D'den söz ediyoruz. E, BIST yüzde bu kısmi pozitif aracı kurum dağılımıyla günü yüzde sıfır virgül sıfır beşlik artışla tamamladı. Gülermak'a dönecek olur isek, Gülermak bugün Borsa İstanbul'dan BIST yüz endeksinden pozitif ayrıştı. Dün anımsanacağı üzere kötü bir gün geçirmişti. Ancak kapanışta olumlu bir kap bildirimi gelmişti ve bu kapın etkisiyle bugün seans açılışına iyi başladı. Direkt yüz kırk liranın üzerine attı. Ardından yüz kırk yedi liraları da denedi. Ama maalesef buralarda, e, tutunamadı. Kapanışa yakın bir satış yediğini görüyoruz. yüz kırk iki lira yirmi kuruştan günlük bazda yüzde dört virgül elli altılık artışla günü kapattı. Hissenin gün içi gördüğü en düşük seviye yüz otuz dokuz buçuk lira. Gün içi gördüğü en yüksek seviye ise yüz kırk yedi lira oldu. Biraz önce belirttiğim üzere şuralarda gördüğü, gün içi gördüğü en yüksek seviyeyi e, saat on altıdan sonra, ardından da maalesef yönünü aşağı çevirdi. E, hissede bugünkü hacme bakacak olur isek on bir milyon yirmi üç bin lot hacim yaptığını görüyoruz. Bunun da T L karşılığı bir milyar beş yüz yetmiş beş milyon lira olarak gerçekleşmiş. bir milyar beş yüz yetmiş beş milyon T L'lik hacim rakamıyla tüm borsada en hacimli ilk yirmi kağıt arasında kendisine yer buldu Gülermak. Bilindiği üzere Borsa İstanbul'da e, altı yüze yakın hisse işlem görüyor. Bu altı yüze yakın hisse arasında ilk yirmide kendisine yer bulduğunu hacimde bugün söyleyebiliriz. Biraz önce belirttiğim üzere dün e, önemli bir kap bildirimi geldi. Hatta dün akşam çektiğimiz e, kap videosunda da bu kapa değinmiştik. Gülermak, Ankara NATO yolu Dikimevi hattı metrosu yapım işi ihalesini aldığına yönelik olarak kap bildirimi geçti diye. Dün saat on dokuz elli birde gelen kapı görüyoruz. Devasa bir iş, on dört milyar T L'lik bir ihaleden bahsediyoruz. E, bu ihale kapıyla da hisse bugüne iyi başladı ve evet, kapanışa yakın bir miktar satış yedi ama yine de iyi başladı, iyi bitirdi diyebiliriz. Kapına yeniden kısaca değinmiş olduk. E, istatistiki verilerine değinmiş olduk. Geçelim e, Gülermak'ın aracı kurum dağılımına bugün kim aldı, kim sattı? Gülermak tahtasında bugün alım tarafında H S B C'yi gördük. yedi yüz doksan iki bin lot aldı nette. yüz kırk iki lira on sekiz kuruş maliyetle. Phillip Capital yüz iki bin lot. Garanti doksan iki bin lot. Tacirler elli iki bin altı yüz lot. İş Yatırım kırk dokuz bin lot. Diğer aracı kurumlarda yüz otuz dört bin lot pay aldılar bugün Gülermak tahtasında. Satış tarafına baktığımızda Vakıf Yatırım ilk sırada iki yüz bin lota yakın satış ile, Halk Yatırım yüz elli dört yüz elli beş bin lotla onu takip ediyor. Ziraat yüz otuz beş bin lot satmış. Q N B yüz on altı bin lot. Yatırım Finansman seksen dört bin lot. Diğer aracı kurumlarda beş yüz otuz üç bin lot satmışlar Gülermak tahtasında bugün. Satış tarafının diğer kaleminin beş yüz otuz dört bin lota yaklaşması, alım tarafının diğer kalemiyle arasında dört yüz bin lot fark olması olumlu hususlar. Diğer kaleminden çıkan malın dört yüz bin lotu H S B C'ye geçmiş. Bu da e, Aracı kurum dağılımının hisse, hissede bugün pozitif olduğu anlamına gelir. Zaten Gülermak da bu pozitif A K D ile günü yüzde dört buçuk seviyesinde artıda kapattı. Kapanışta yüz kırk iki lira yirmi kuruşta elli bin lot alım emri, yüz kırk iki buçuk lirada iki yüz elli lot satış emri olduğunu görüyoruz. Arada otuz kuruş iki kademe üç kademe boş görüldüğü üzere. Yani aslında yüz kırk iki buçuk lirada da kapatabilirmiş hisse günü. Bir lot e, serbest fiyata alım emri girilseymiş hisse günü yüz kırk iki buçuk lirada kapatırmış. Bunu da belirtelim. Saat on sekiz ila on sekiz on arasında karanlık odada Şeker Yatırım, Garanti Vakıf Yatırım üzerinden satışlar görülüyor. Alım tarafından Meksa, Phillip Capital, Bizim Menkul, Halk Yatırım, Ziraat görülüyor. Yüklü işlemler yok. Son işlemlerde on lot, otuz lot gibi son derece kısmi işlemleri görüyoruz. Burada H S B C'nin hareketlerine bundan sonra dikkat etmekte fayda var. H S B C zira aldığı, düzenli olarak aldığı hisseleri sürmesiyle meşhur. Ancak bu alımlara düzenli olarak devam edecek mi, etmeyecek mi? Bunu takip etmekte fayda var. E, temeli zaten sağlam şirketlerden biri olduğunu daha önce çektiğimiz videolarında da belirtmiştik, değinmiştik. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.